Evet, videodayız şu an. Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte Stumble Guys oynuyoruz arkadaşlar. Bu arada oyuncu adınızı yazarsanız Stumble Guys'taki peki sizinle birlikte de arkadaş olabiliriz. Birlikte video çekeriz, arkadaş oluruz falan, oyun oynarız işte. Tamam mı arkadaşlar?
Like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Bu arada arkadaşım Arda var. Arda'yı çok fazla video çekmedik. Hatta ilk video çekişimiz galiba.
Bu arada yorumları yazmayı unutmayın. Ne istiyorsunuz oyunu yazın, oynarız Yücel'le.
Evet. Evet. Arkadaşlar hangi oyunu oynamamızı istiyorsanız yazın aşağı arkadaşlar. Ama tabii bilgisayar oyunu olmaz çünkü biz tabletten oynuyoruz arkadaşlar. Neyse boş boş konuşmayalım. Oğlum, benim kadar kötü oynayanlar varsa aralarında gelsin. Benden kötü kimse oynayamaz bence.
Konuş konuş.
Oğlum ya tablet donuyor.
Ah Yücel. Hadi arkadaşlar başka oynayalım. Yücel ne oynayalım?
Stumble Guys.
Tamam. Arkadaşlar bu arada yorumları yazın. Bir sonraki videoda ne olsun acaba? Düşünelim.
Evet arkadaşlar. Bomba bir video gelecek. Siz ne isterseniz o video gelecek.
Ha bu arada Minecraft paralı ya. Minecraft var bizde.
Evet yani ama arkadaşlar ben Minecraft oynamak istemiyorum.
İsterseniz oynarız.
Ama eğer bu videoya diyor tam 5 tane yorum gelirse Minecraft oynayacağım.
İsterseniz 5 tane yorum olmasın. 10 tane like gelirse daha yeni açtık ya arkadaşlar. O yüzden 10 like gelirse yaparız yani. Çok izlenmiyor videolar.
Evet arkadaşlar bıktık bıktık.
O yüzden 10 like gelirse yapacağız bu videoyu. O yüzden Yücel ne bekliyorsun?
Orada
Hadi oynasana.
bilmiyorum, bir belki denedim de olmadı. Neyse arkadaşlar. Daha fazla beklemeden vakit kaybetmeden. Orada arkadaşlar benden kötü oynayan yok. Değil mi? Yok.
Yok. Ama gerçekten bug'ı bulmuşsun. Bug'ı.
Bu arada arkadaşlar galiba kazanacağım yani.
Yücel. 16'da 16.
Bu arada arkadaşlar 20 abone olursak suratımızı göstereceğiz.
Evet arkadaşlar, 20 abone.
Bu aklınızda bulunsun bakın.
20 abone olmasın. Bu kadar böyle abone olursa olmaz. Cidden 70 bin. 70 demiyorum da 70 abone bence de 70.
Oğlum çok fazla ya. 20
70 olsun. Yapacak bir şey yok kardeşim. Daha yeni başladık. Hepsinde olacak. Böyle sen en çok az isteme. Çok az isteme. Böyle like çok iste.
kanka kanal bittiğinde, kanal böyle büyüdüğünde isteyeceğim. Ama arkadaşlar siz önce 20 abone yapın. Biz suratımızı göstereceğiz. Sonra da gösterecek bir şey kalmadı. Donumuzu göstereceğiz.
Bu arada arkadaşlar Yücel'in saçı çok uzun. Haberiniz olsun.
Ya hayır ya, başka yerden geliyor olamaz mı arkadaşlar? Bu arada eğlendik. Orada arkadaşlar şunu da bilin ki ben bu videoya gelen bütün yorumlara kalp atıyorum. Orada 470 taçımız var. 52.520 tane kupa. Bu arada kanka istediğin karakteri alabilirsin.
Şimdi ben mi oynayacağım bu sefer?
Evet.
Tamam.
Arkadaşım Arda oynuyor arkadaşlar. Arkadaşım.
Çok bağırmasak mı diyorum acaba?
İyi de o zaman.
Mitik'e gidelim. Mitik, mitik, mitik. Aa, şu çok güzelmiş.
Bu arada adımları ya da animasyonu da değiştirebilirsiniz. Evet.
Ben değiştirmedim.
Orada bak şurada bir osuruk falan mı var? Yeşillik var.
Harbiden bir şey. Evet, gerçekten var da.
Osuruk mu? Osurmuş mu lan? Gerçi o tipten osurmayı beklerim.
<coughs>
İyi misin kanka?
Abartma, abartma. Sırtımı çıkardım.
Çok.
Uhu.
Kanka bunu sen biliyor musun?
Biliyorum, ben bunu yapmıştım. O zaman silmemiştim daha. 1, 2, 3, koş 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 koş. Uhu. Ben de. Allah, top oldum yanlışlıkla.
Ol kanka.
Ben gidiyorum. Nereye gidiyorum? Yeter. Allah, çalmışlar burada. Koş. Ya.
Çabuk al. Çabuk al. Aa, öldüm ya. Yine almak zorunda kalacağım.
Ya öldüm. Hemen şuradan. Bu arada arkadaşlar kötü oynuyor falan demeyin. Benim karakterim gayet iyi oynuyor.
Ya nasıl oluyor ya? Ama abi şaka mı ya? Ama bu abi çok zor ya. Gerçekten.
Bu arada ben şimdi karakteri değiştireceğim. Şu karakter bir de şöyle. Animasyon bu evet.
Evet arkadaşlar.
Kapatsak mı artık? Yok ya. Oyun çok kısa oldu.
Keşke. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Bu arada arkadaşlar bu son oyun. Bu oyunu bu tür videoların devamı için aşağıdan abone olup videoya like atmayı unutmayın. Biz de birazdan kaybolacağız ama önce şu oyun bitsin. Zaten birazdan şuradaki ışık, şuradaki mor ışık işte mor. Lan ne moru? Sarı ışık kaybolacak.
Evet mor. Hadi Yücel, aynı oyun çıktı. Oha! Ortada Barbie yazıyormuş. Benim haberim yok.
Evet, bu yüzden ben bundan nefret ediyorum. Orada arkadaşlar.
Oradan da çıkmayı düşünüyorsun diyorken. Gel.
Lan bana yumruk attı.
Gel.
Ben onun belasını vereceğim.
Ha.
Aha böyle ölürsün.
Ha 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 ha.
Lan arkadaşlar dalga geçiyor.
Pankek. Pankek. Kankek. Bu arada arkadaşlar Yücel şeyi çok seviyor. Neydi onun adı? Kektir. Mini kektir var ya arkadaşlar. Onları çok seviyor Yücel. Ama ölüyordu. Hadi versene artık.
Lan oğlum yok ki.
Bak orada vardı. Ya.
Lan oğlum ona gidiyordum. Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Bu arada isterseniz para verebilirsiniz Stumble Guys'a. Vallahi hiç para falan vermeyeceğim, öyle söyledim. Oğlum şu karakteri hiç alamadım yani. Bu çarkı çevirdim çevirdim.
Evet arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu videonun sonuna geldik. Hadi Yücel, kapatalım.
Görüşürüz arkadaşlar. Sizi özleyeceğiz. Yani özlemeyeceğiz. Lan hangi uygulamadan? Ve görüşürüz.